Bize'den herkese günaydın.
Kalp Estetiği filminde rol alan Müge Boz'la Hakan Bilgin ve Serçenin Gözyaşı filminin oyuncusu Sedef Şahin bugün bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz valla.
<laughs>
Evet, harikayız.
Siz de iyisiniz inşallah. Bir merak ettik iyi misiniz diye biz de toplaştık böyle üçümüz.
Biz çok iyiyiz. <laughs> Toplaştık. Hakan'cığım demirbaş oldun artık.
Ya evet.
<laughs>
Bu stüdyoda da evet üçüncü açtım.
Ay, evet.
Ayrıca senin bütün partnerlerinle böylece
Evet. <laughs>
Evet, Merve'ye de hayırlı olsun diye.
programı, her türlü programına katıldım Sinancığım. Ya bir ama böyle yurt dışı programlarına çağırmıyorsun mesela. Onlara da çağırsan aslında bu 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 performansımın en azından karşılığında bir mesela beş programa katılana bir performans yurt dışı ödülü verebilirsin yani.
Ona herkes gelmek istiyor ama yurt dışı gezisi diyorsun diyorsun.
Evet, kupon gibi biriktirilebilir.
O aslında olabilir bak, güzel.
Bir promosyon diye.
Direkt seni götürmem lazım zaten.
Motivasyon için keyifli olur tabii.
Motivasyon. Hatta senin şeyin var, sponsorun var. Belki de biz de...
Ha tabii tabii tatil var, doğru söylüyorsun.
<laughs> Nasıl? Anladım, çözmüş bu işi değil mi?
Bak hemen sen Sinan var, hemen var ya yaparız.
Hemen hemen. Evet.
Evet, filmleriniz iki tarafında hayırlı uğurlu olsun. Sizin ikinizin filmi var.
Evet, çok teşekkürler.
Senin filmin var.
Evet.
Bir de senin ikinizin bir de
Evet.
Tiyatro
tiyatrosu var.
Oyunu var.
oyunu var.
Evet.
Nasıl? Ekip on numara değil mi?
Evet,
Çok güzel toplaşmışız
Muhteşem.
tam orta
Harika.
gerçekten.
<laughs> tam ortada kesişim kümesinde.
Evet Mügeciğim.
Kalp Estetiği filmiyle başlayalım değil mi sohbete?
Nasılsın?
Evet.
Evet, şu anda e, onun heyecanı içindeyiz. Kalp Estetiği filmi. Aslında biz bu filmi e, daha önceden çekmiştik. E, ama tabii ki ülkemizde yaşanan e, tatsız olaylar nedeniyle e, birçok proje gibi vizyona girememişti. Ve e, o zamandan beri aslında bizim de heyecanla beklediğimiz bir e, filmdi. İşte vizyona girebilecek mi, giremeyecek mi diye. E, şimdi onun heyecanı içerisindeyiz. Böyle televizyon programları, röportajlar devam ediyoruz.
Nasıl bir çekimdi filmlerden bir filmi anlatır mısın? Çekimler nasıl geçti? Konusu ne?
Şimdi bu aslında çok tatlı bir aşk hikayesi e, ama bir romantik komedi. Yani aşk tarafı mı daha ağır basıyor, komedi tarafı mı ağır basıyor diyecek olursak herhalde komedi tarafı çok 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 daha e, ağır basıyor. E, bir yolculuk hikayesi gibi diyebiliriz aslında. Yani karakterlerin bir yolculuğu var, bir değişimini e, görüyoruz. Önceden yapmış olduğu seçimlerde ya bir dakika ya burada bir yanlışlık var deyip e, sonradan başka seçimlere gittiğini görüyoruz. Nasıl hiç spoiler vermeden anlatıyorum.
Çok güzel. Ben de dikkatle dinliyorum gerçekten.
İyi çalışmış evet.
Ama diğer romantik komedilerden bir farkı var tabii.
Evet.
Yani diğer romantik komedilerde güzel kız, güzel oğlan vardır.
Evet.
İkisinden biri mutlaka mağdurdur, ya fakirdir, ya durumu kötüdür, ya bir şeydir. Aralarında bir aykırılık vardır ki finale kadar o aykırılığın çözülmesini bekleriz.
Evet.
Burada güzel kız evet var. Yani bence bizim oğlumuz da güzel ama o güzelliğiyle değil yeteneğiyle ve işte mesleğiyle öne çıkmaya çalışan, karşısında yakışıklı bir oğlan olan ama o yakışıklı oğlanın da e, iyi bir karakteri olmadığını gösteren böyle bir
Hmm.
Başka eksikleri var gibi.
hikayesi var. Dolayısıyla o yolculukta insanların tercihleri aslında fiziksel değil ki e, Doktorumuz e, doktor oynuyor. E, aslında
Elvan.
Estetik
insanları güzelleştiren bir doktor oynuyor.
Karakterimin adı.
Zaten hani e, filmin isminden de anlaşılacağı üzere aslında e, iyileşen şey, güzelleşen şey kalbin aslında güzel olması gerektiğini anlatan bir hikaye olduğu için e, o tarafı çok anlamlı yani.
Hmm, güzel.
Hikayesi güzel o tarafı.
Bir fragmanı iz- unutma
Evet, biraz iç.
Evet.
lafını. Fragmanı izleyelim sonra detaylandıralım.
Ondan sonra söyleyeyim, tamam.
Üstüne konuşalım, evet.
Gentlemen, I am from manager Tufan Güven. Ya. Şu anda ünlü oyuncu Timuçin Devran'ın kapısındayım. İntihar etmesinden şüpheleniyorum. Timuçin, kanka. Bunu kime diyorum?
Vallahi boğarım seni ha. Yapımcıdan çok Azrail'le görüştük oğlum ya. Anlar tabii ki üç tane filme soktu beni.
Hiç görmedim seni.
Bak buradasın.
Üç, iki, bir, action!
Çok yaşa kardeşim.
Ne oluyor lan? Harbiden çok güzel kadınsın. Elvan Hanım, pardon.
Giyineceksiniz ama değil mi?
Ben normalde giyinik gezerim. Yani giyinmeyi severim.
Sevgilimle beraber böyle bir projede yer almak Neşterle değil de hiltiyle girmemiz lazım.
Estetik mi yaptırsın?
Timuçin Devran. Bu yukarıdan düştü, vuruldu, kurşunlandı işte bu adam.
Başınız sağ olsun beyefendi, hastayı kaybettik.
Oh iyi iyi şükür, şükür. Güzel. Nasıl kaybettik? Öldü mü lan?
Ben mi öldürdüm?
Yok, ölüydü.
Nasıl öldü?
Ölü bir birey. Tercihen değil, yönelim.
Durun! Yanlış ölüyü gömüyorsunuz. Gel otur ya.
Kestik. Hocam biraz daha yakından mı alsak acaba?
Hallerimiz.
Kestik.
Sarsa! Sürprizimi beğendin mi?
Çok keyifli.
Ersin'i haliyle e, filmin motifi, en komiği e, yine çok güzel şeyler yaptı. Çok keyifliydi yani.
Evet. Fragmanda bir gönderme de var aslında değil mi? E, doktor sevgilisine, oyuncu sevgilisine e, sosyal sorumluluk projesinde oynamasını teklif ediyor.
Hı hı.
Evet.
Ama o ben bedava oynamam diye reddediyor. Burada bir
Evet.
Hı.
e, gönderme de var mı?
<laughs> Yani evet, Elvan'ın repliklerinde bayağı var aslında.
<laughs>
Yani işte hani her şeyin e, para olmadığını, e, bazı şeyleri de aslında hani e, kötü olan şeyleri düzeltmek veya iyiye doğru bazı şeyleri göstermek için de yapmamız gerektiğini. Hani genel böyle sosyal sorumlulukla ilgili konularda aslında hepimizin e, bir taşın e, ne
Taşın altına elimizi
Taşın altına.
taşın altına elini <laughs> sokması gerektiğiyle ilgili e, güzel bir mesaj var.
koymamız tabii ki.
Artı e, yaya geçitleriyle ilgili de güzel bir mesajımız var. Yani böyle hem güldürüyoruz hem e, öğretiyoruz gibi bir konseptimiz var diyebilirim.
Arada mesajlar da var yani.
Aynen.
Peki sen e, işi yapmasaydın estetik doktoru olmak istedin mi?
Evet evet.
Hiç hayatında? Yani çocukken filan Güzellik uzmanı olayım olayım.
Doktor olmak istedim.
Çünkü inanılmaz yakışmış. Şu anda böyle bir sen bakınca, filme de bir bakınca
Öyle mi?
Beyazlar içinde siz bir de.
est, estetik, evet
Doğru kast değil mi?
Evet.
evet yani estetik doktora falan böyle. Hatta bir Nişantaşı'nda böyle bir tanıdığım da var. Çok benziyor.
Evet. Yani olmak istemedim aslında ama eğer doktor olmak isteseydim herhalde estetik doktoru olmayı en çok isterdim yani doktorluk e, branşları
Ne?
En çok talep gören de o biliyorsun.
içerisinde. Evet.
<laughs> Aynen.
E bu arada hikayenin gerçekliği de bir estetik doktoru, aslında profesör doktor bir isim burada beyan edemiyorum ama onun hikayesinden yola çıkarak yazılmış bir metin yani.
Öyle mi?
Tabii bir gerçeklik tarafı var yani.
Ha.
Evet, gerçek bir karakter.
Sen menajer misin?
Ben de işte o yakışıklı çocuğun menajeriyim. Daha ukala, daha piyasaya hakim falan filan ama sonra işin yakışıklılık yürümediğini, e, yani yakışıklı olmayan diye tanınıyor <laughs> evliya içinde yanlış bir şey söyleyeyim.
Sende de tam menajer tipi var aslında.
Ya işte ne olsa
Ya çok
<laughs>
biliyorsun,
çok
Güzel kast olmuş yani.
yani biliyorsun Sinan'ım işte ne olsa
çok iyi gerçekten. Yani menajer karakteri gerçekten çok iyi. Ben bayıldım.
keyifli bir şey oynadık yani.
Öyle.
Sonra işte o aslında yeteneğe karar verince de bu sefer evliyaya dönüp e, yakışıklıyı bırakıp, yani sektörde de öyledir ya bazen, yani önce bir yakışıklıya bir, çünkü orası bir dükkan, vitrin, onun için yakışıklıyı seçersin. Ama sonra iş sürdürülebilir olmaya kalktığında e, hiç güzel veya yakışıklı olmasına bakmadan çok yetenekli bir sürü kardeşimiz televizyonda star olmuşlardır. E, Oyunculuğuyla kıdem kazanmışlardır. Filmdeki hikaye de biraz böyle yani.
Süper. İşiniz bol olsun.
Teşekkürler.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Sedef Sedef'cim seninki
Evet, onlar ikili gelmişler takım olarak. Ben böyle daha iyi savunma.
<laughs> kaldı. Hemen bir dakika, sen de biraz sonra ikili olacaksın.
<laughs>
Tiyatroya geleceğiz.
Sana da yar
Evet.
Evet,
Evet.
sana da yardım ederiz.
film, film, evet,
Evet.
<laughs> Senin de önümüzdeki hafta filmin giriyor.
film olarak tabii evet burada. Aynen, yani biz haftaya giriyoruz.
yirmi Ekim.
Bir, biraz sert giriyoruz biz. Orada bir e, aşk komedi işi var ama biz daha kadına şiddet, evet yani e, dünyanın sert yüzünü gösteren bir filmle geliyoruz.
Evet. Kadına şiddet. Serçenin gözyaşları.
Serçenin Gözyaşı, evet, Ali Eyüboğlu'nun gerçek bir hikayesinden uyarlanan bir iş.
Hı hı.
Ee, benim hayatımda da yani kariyerimde de